Cumhuriyet nedir? Kağıt üzerindeki tanımı, hükümet ya da devlet başkanının halk tarafından belli bir süre için ve belirli yetkilerle seçildiği biçimdir. Kağıt üzerindeki tanımı bir yana dursun, benim için cumhuriyet demek, bağımsızlığı için kanının son damlasına kadar savaşan bir milletin kazandığı zaferdir. Ayrıca Cumhuriyet, Atatürk'ün bizlere bırakmış olduğu en büyük mirastır ve bu mirası korumak her Türk'ün önemli vazifesidir. Atalarımız bu cumhuriyeti kurmak için canlarını feda etmiştir. Devletinin bekası ve halkının özgürlüğü için gözünü bile kırpmadan göğüslerini mermilere siper etmişlerdir. Bütün dünya üstlerine gelirken onlar korkusuzca, asla pes etmeden mücadele etmişlerdir. Bizler şu anki yaşadığımız her şeyi onlara borçluyuz. Cumhuriyetin demokrasinin olmadığı bir ortam şüphesizdir ki düşünülemez. Cumhuriyet halkın hür ve demokratik bir ortamda yaşaması için gerekli olan her şeyi içinde barındırır. Cumhuriyetin bizlere kattığı bir sürü yenilik vardır. Bunlardan bir tanesi laikliktir. Laiklik kısaca din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılmasıdır. Laiklik farklı dine inanan insanların bir arada yaşayabileceği bir ortam sağlar. Cumhuriyetin bizlere kattığı yeniliklerden başka bir tanesi de soyadı kanunudur. Osmanlı döneminde ismi aynı olan insanlar arasında soyadı diye bir şey olmadığı için çok fazla karışıklık çıkıyordu. Soyadı kanunu ile bu sorunun önüne geçilmiş oldu. Cumhuriyetin bizlere kattığı yeniliklerden başka bir tanesi de kılık kıyafet devrimidir. Kılık kıyafet devrimi sayesinde insanların refah düzeyi yüksek ve çağdaş toplum düzeyine çıkarılması sağlandı. Osmanlı döneminde dünyadan farklı bir takvim, saat ve ölçü birimleri kullanıldığı için bazı işlerde sorun oluyordu. Cumhuriyetle beraber ulusal takvim, saat ve ölçü birimleri kullanılmaya başlandı. Böylece yabancı ülkelerle olan ilişkiler de kolaylaştırılmış oldu. Yine Cumhuriyet'le birlikte kadın erkek eşitliği ile alakalı da adımlar atılmıştır. on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi altıda yürürlüğe giren Türk Medeni Kanunu ile birlikte ülkemizde kadın erkek eşitliği düşüncesi yasallaştırılmıştır. Cumhuriyet kurulduktan sonra eğitim öğretim için de çok önemli adımlar atılmıştır. Öğrenilmesi çok zor olan Arap alfabesi yerine Türkçe ile çok uyumlu olan Latin alfabesine geçiş yapılmıştır. Bu durum hem ülkemizde okuryazar sayısını arttırmaya yaramış hem de okuma yazma öğrenmeyi büyük ölçüde kolaylaştırmıştır. Eğitim alanında yapılan yeniliklere medreselerin ve mahalle mekteplerinin kapatılıp yerine ilkokul, ortaokul, lise, meslek okulları, öğretmen okullarının açılması da eklenir. Tabii ki de ekonomik alanda da yenilikler yapılmıştı. yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz yirmide çıkan Sanayi Teşvik Kanunu ile beraber yeni sanayi kuruluşları kuruldu. Osmanlı döneminde çiftçilerden alınan aşar vergisi kaldırıldı ve çiftçilere yardım sağlandı. Cumhuriyet kurulduktan sonraki dönemde düşünce özgürlüğü için de ayrı bir parantez açılmıştır. İnsanların düşüncelerini paylaşmakta herhangi bir korku duymaması için getirilmiş bir haktır.
Biraz da başarılı bilim insanlarımızdan bahsedelim. Mesela Cahit Arf. Cahit Arf cebir konusundaki çalışmalarıyla dünyaca ün kazanmış bir bilim insanımızdır. Arf değişmezi ve arf halkaları çalışmalarının yanı sıra Hasse Arf teoremi de adıyla anılan teoremi matematik bilimine kazandırmıştır. Başka bir başarılı bilim insanımız ise Aziz Sancar'dır. Aziz Sancar, hücrelerin de hasar gören D N A'larını nasıl onardığını ve genetik bilgisini koruduğunu haritalandıran araştırmalarından dolayı iki bin on beş Nobel Kimya Ödülü'ne layık görülmüştür. Ve bütün Türk milletinin göğsünü kabartmıştır. Şimdi de biraz göğsümüzü kabartan sporcularımızdan bahsedelim. İlk olarak Naim Süleymanoğlu ile başlamak istiyorum. Naim Süleymanoğlu halter kaldırma olimpiyatlarında ülkemizi temsil eden başarılı sporculardan biridir. Yapıca ufak olan lakin gücüyle aslanları kıskandıran Naim Süleymanoğlu bu yapısı nedeniyle cep Herkülü olarak anılır. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında düzenlenen yaz olimpiyatlarında üç yüz kırk iki buçuk kilo kaldırarak dünya rekoru kırdı. Son olarak bir de Mete Gazoz'dan bahsedelim. on Mayıs iki bin yirmi bir tarihinde dünya sıralamasında olimpik yay erkekler kategorisinde ikinci sıraya ulaşmıştır. Tokyo iki bin yirmi olimpiyatlarında ise erkekler bireysel okçuluk kategorisinde İtalyan rakibini altı dört yenerek Türk okçuluk tarihinin ilk olimpiyat altın madalyasına sahip olmuştur. Videomuz burada yavaştan sona ererken ben de sizden beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir.